Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde eski bir çift kışlık çorap var, yırtık tarafı var. İster bunu tabii çöpe atabilirsiniz ama siz çöpe atmayın, farklı değerlendirmeler yapabilirsiniz. Ben de bir geri dönüşüm yapacağım ve yırtık olmayan tarafını kullanacağım arkadaşlar. Esnek, hani rahatlıkla bakın bu baş kısmı açılabiliyor. Bundan saksı yapacağım arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi bir menekşem var. Bir de bu menekşeme bir saksı yapacağım. Daha doğrusu kılıf hazırlayacağım. Hani sizlerin de belki böyle bu renk ya da değiştirmek istediğiniz saksılarınız olabilir. Saksılarınızı hiç değiştirmeden farklı bir kaplamayla çiçeklerinize harika saksılar yapabilirsiniz. Sağlam tarafına bakıyorum. Şöyle. Ve menekşemdeki saksıyla bir ölçü tutturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Evet, bu kadar. Elbette daha uzun keseceğim. Tam buradan kesiyorum. Ve arkadaşlar giydiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraları da içe doğru kıvırıyorum. Hiç dikmiyorum. Hiç iğne, iplik ya da bir makine gerektirmeden arkadaşlar sadece makasla bakın harika bir saksı elde edebiliyorsunuz. Diğerini de keselim. Arkadaşlar çok kısa bir zamanda sizler menekşelerinize ya da saksılarınıza, çiçeklerinize harika bir kaplama yapabilirsiniz. Özellikle ağız tarafının geniş olmasına dikkat edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bitirdim. En son hali bu şekilde oldu. Tabii ki altına tabak koyacağım. Şöyle bence çok hoş oldu. Sizler de eski çoraplarınızı ya da bir kazak uçlarınızı, kol uçlarınızı atmayıp değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde saksı kılıfı ya da herhangi bir kılıf yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.